Al oğlum. Dur oğlum. Ha?
Sosyallik, arama.
Niye böyle
Arkadaş da orada. O geçince de alabilirsin istersen.
Bir tuvaletini yapsın. Gel. Gel. Aferin. Bekle bekle bekle. Bekle.
Bitti abi zaten. İşi halletti. Aferin sana.
Açık ha.
Oh ne güzel. Hiç canını bilmiyor ya.
Bastığı yere göre abi.
Parçaladı.
Tamam.
Gel böyle.
Gülüyor da resmi çıkıyor şunu.
Çık devam et.
Bunun altında kesin var diyor.
Devam et. Çık. Gel. Buraya gel. Neptün buraya gel. Buraya. Neptün buraya çık. Hey. Hey. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Köpeklerimiz yavruyken yapılan testlerden sonra üç buçuk ay gibi bir süre zarfında Ankara'da eğitim görürler. Eğitim gördükten sonra başarılı olan köpeklerimiz eğitmenleriyle birlikte tayin edilen ile beraber giderler. Şimdi köpeklerimiz bir polisin eli ve kolu diyebiliriz. Çünkü insanlar göz yordamıyla, el yordamıyla arama yaptıkları yerde yetersiz kalabiliyorlar. Bunu da biz köpeklerimize tamamlıyoruz. Yani insanların göz yordamıyla göremediği ve el yordamıyla çözemediği yerlerde köpeklerimiz zula diye tabir eden yerleri burun yöntemiyle, koklama yöntemiyle çıkarabiliyorlar. Köpeğimiz evin bir bireyi, evin bir çocuğu. Ekstradan e, diyecek hiçbir şey yok yani. Ya bakım süreçleri mesela her, her köpek eğitmeni kendi köpeklerinden sorumludur. Sabah gelirsin, temizliğini yaparsın, bakımını yaparsın. E, görev saatinde verilen bazı görevler vardır. Onları rutin yaparsın. Yoksa eğitimine devam edersin. Sağlığıyla kontrol edersin. Günlük sağlık kontrolleri vardır. Onları çıkarırsın. Alanda köpeğin hareketinde bir kısıtlama var mı, sıkıntı var mı? Kontrollerin bittikten sonra da köpeğin rutin antrenmanına geçersin. Görev varsa göreve gidersin. Görev yoksa da olduğun yerde e, gelecek görevleri takip edersin. Neptün olarak şöyle söyleyeyim, çok sosyal bir köpek. Yani yapı itibariyle gördüğünüz biraz büyük ve sert görünmesine rağmen bir o kadar da duygusal, bir o kadar da sosyal bir köpek. İnsanlara hiçbir zararı olmaz. Şu an bir kediden daha zararsızdır. E, faydaları dediğim gibi biz mesela göreve gittiğimiz zaman aradığınız yerlerde e, alanlar çok büyük olabilir veya e, saklama yöntemi farklı olabilir. E, köpeklerimiz de bunlara göre hazırlandığı için e, her türlü konuda size yardımcı olur, size yön gösterir, yeri gösterir. Vermiş olduğu mesela köpeklerimiz e, iki tepki yöntemi vardır. Biri aktif, biri pasif olmak üzere. Aktif köpeklerdendir bizim köpeklerimiz. Aktif dediğimiz köpek maddeyi bulduğu yerde kazarak tepki verir. Pasif köpeklerimiz de maddeyi kokladı bulduğu yerde oturarak tepki verir. Bizimkiler aktif köpekler. Aktif olarak tepkisini verir. E, gittiğiniz alanda yaptığınız aramada kokuya düştüğü zaman, kokuyu bulduğu, maddeyi bulduğu zaman, yasaklı maddeyi bulduğu zaman oraya tepki vererek sizi çağırır, uyarır, görevini yapar üstün başarıyla. Köpeklerin maddeyle teması imkansız. Öyle bir şey yok. Çünkü maddeler e, zararlı maddeler zaten. Bunları zararlı maddeler olduğu için köpekten teması yasak ve e, imkansız bir şey. Bunlar sadece şartlı tepki yöntemiyle alıştırılan, kazandırılan hayvanlardır. E, bunu şöyle de düşünebilirsek, bomba köpeklerimiz var, ceset köpeklerimiz var. E, ona temas ettirip koklatabilirsin ama bomba ve ceset köpeğine bunu yapamazsın.